Evet sevgili dinleyenlerim, bugün sizinle Kadir Gecesi hakkında konuşacağız. Kadir Gecemizin feyzi bereketi üzerimize olsun. İnşallah. Kadir Gecesi ile ilgili çok yazılar yazıldı. Kimisi bir ömre yetecek sevap var dedi. Kimisi 80 yıllık ömre bedel dedi. Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır emri de var. Hasılı kelam dendi de dendi. Yanlış mı? Hayır. Hatta eksik. Evet, cevabı hak. Cenab-ı Hak bazı şeyleri bazı şeylerin içinde saklamıştır. Allah velilerini kulları içinde saklamıştır. Nasıl ki velilerini kulları içinde saklamış, arayıp bulunsun ve velayetinden faydalansın diye, Ramazan ayı içerisinde de Kadir Gecesi'ni saklamıştır Allah. Evet, Allah Ramazan ayı içerisinde Kadir Gecesi'ni saklamış. Yani bir ay boyunca sen Kadir Gecesi'ni arayacaksın. Nasıl arayacaksın? O geceleri hep ibadetle geçirerek arayacaksın. Ramazan ayı içerisinde aranıp bulunsun ve feyizlerinde faydalansın diye saklamış Allah. Biz Kur'an-ı Kadir Gecesi'nde indirdik ayetine dikkat kesilelim. Kadir Suresi çok manidar ve çok geniş bir anlam içermektedir. Her şeyden önce bin aydan hayırlıdır vurgusu yapılıyor. Allah sayısı hiçbir rakama sayıya sığmayan meleklerini ve Cebrail'i izinli sayarak yeryüzüne inmelerini, kullarının isteklerini bilip cevaplandırmalarını emretmiştir. Her iş için iner dururlar. Ta ki semanın aydınlanıp güne dönünceye kadar. Bazı kurnazlar yıl boyunca yatıyor, Kadir Gecesi'ni uyanık ve ibadetle geçiriyor. Elbette bu da çok güzel. Zira ta fecrin doğuşuna kadar o gecede esenlik doludur. Kadir Gecesi'ni Kur'an okumak, zikir yapmak ve tefekküre dalmakla geçirmeliyiz. Allah ne buyurmuş ise işte vereyim, iste vereyim buyurmuş. Biz de o gecenin hürmetine İslam aleminin selametini, Müslümanların selametini, birlik ve beraberliğini istemeliyiz.
Bilhassa Gazze'li kardeşlerimizin, Arakan, Myanmar, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin kurtuluşunu istemeliyiz. Madem ki iste vereyim diyor, biz de istiyoruz. Tercih Allah'ın. Ayrıca günahlarımıza istiğfarla meşgul olmak, estağfurullah demek lazımdır. Bunun yanında Peygamberimize salavat getirmek, ismini anmak ve ona dua etmek ehemmiyetlidir. Allah'ın fazlı kereminden şu beklenir ki kullarının umduğu Kadir Gecesi'nde bekledikleri o geceyi Kadir Gecesi sayıp 80 sene ibadet sevabını vermesi umulur. Allah'ın fazlı kereminden bu beklenir. Kadir Gecesi'nde büyük küçük tüm Müslümanların ibadethanelerimizi doldurup kendimiz ve İslam kardeşimiz için dua etmeliyiz. Zira kardeşin kardeşe ettiği dua günahsız ağızla yapılan dua gibidir. Kur'an okumalıyız, okumayı bilmeyenler sayfa sayfa çevirsinler. Sayfaları görsünler, böylece de sevabına nail olsunlar. Bir de şöyle bir şey var ki Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'i yarıştıran Resul-i Ekrem, kim Kur'an'ı çabuk hatmeder evvel gelirse ineğimi ona hediye edeceğim diyor. Hazreti Ali bir Fatiha 3 İhlas okur gelir, hatmettim ya Allah'ın Resulü der. Sizden işitmiştim ki bir Fatiha 3 İhlas okuyan Kur'an'ı hatim sevabı alır demiştiniz. Böyle yaptım der ve hediyesini alır. Hazreti Ayşe validemiz sorar, ben bu gecede nasıl dua edeyim diye. Şüphesiz sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diyebilirsin ya Ayşe demiştir. Tasavvufta şöyle bir kelamı kibar da var ki bize Kadir Gecesi'ni yılın 365 gününde aramamızı öğütlüyor. Gecenin kadrini, semanın bedrini, zamanın hızrını ara diye bir de var ki her geceyi kadir bil, her gördüğünü Hızır bil diye. Buradan şu anlaşılıyor. Tasavvuf ehli her geceyi teheccüd namazı kılarak geçiriyor, virtlerini çekiyor, hatmi şerife katılıyorsa ki İhvan bunu yapıyor, 333 hatim sevabı da oradan alıyor. Bu günlük yıla vur ne oluyor hesabını bile yapamıyoruz. Şu öğütle bitirelim. Zamanın hızrını, semanın bedrini, gecenin kadrini ara diyelim bitirelim. Hoşça kalın, selametle kalın. Kadir Gecesi'nin hayrı bereketiyle kalın. Allah mübarek etsin, Allah feyizli etsin, bereketli kılsın.